Amerika Birleşik Devletleri'nin gündeminde iki kritik tartışma var. Yüksek Mahkemenin silah ve kürtaj kararları büyük tepki çekti. Ayrıntıları Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'la konuşacağız. Ali Çınar, öncelikle hoş geldin yayınımıza. Kürtajla başlayalım. Sokakları da hareketlendiren bir karardı bu. Yüksek Mahkemenin 9 yargıcından 6'sı kürtajın anayasal bir hak olmaktan çıkarılmasını onayladı. Ve protestolara rağmen bu karardan dönmedi mahkeme. Ne diyor kararda? Gerekçe ne? Hani özgürlükler ülkesiydi Amerika Birleşik Devletleri?
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Anayasa Mahkemesi'nin kararı büyük bir yankı yarattı ve şu anda da protestolar bu hafta sonunda devam ettiğini söyleyebiliriz. Aslında 1973 yılında Roe Wade davası vardı ve bu davada kürtajın hakkı verilmesiyle ilgili bir karar çıkmıştı. Yani federal düzeyde kürtaj hakkı tanınmıştı ve Anayasa Mahkemesi yaklaşık 50 yıl sonra bu kürtaj hakkını bozduğunu açıkladı. Bunun ana nedeni de yani ceninle ilgili belli bir doğumdan önce kürtajın yapılmaması gerektiğiyle ilgili bir karardı. Yani açıkçası Allah'ın verdiği bir can var, bu canın alınmaması gerekiyor açıklamasını söyleyebiliriz. Aslında bu karara imza atanlara baktığımızda 6'sı Muhafazakar ve Cumhuriyetçi Parti'den, yani sonuçta dini inançları güçlü olan muhafazakar yargıçlar olduğu için de 6 evet, 3 tane de hayırla bu kararın bozulması ile ilgili karar çıkmış oldu. Tabii demokratlardan çok sert tepkiler var. Bunun nedeni de kadının kendi vücudu ile ilgili istediği kararı alma hakkı olmalıdır açıklaması yapılıyor. Başkan Biden da sert şekilde bu kararı eleştirdi ve kınadı. Amerika için ve Anayasa Mahkemesi için üzücü ve utanç günüdür açıklamasında bulundu. Burada çok politize olmuş bir konu var. Yani Cumhuriyetçi kanat bunun dini konularla ilgili olduğunu belirterek bu ceninin alınmaması gerektiğiyle ilgili açıklamalarda bulunuyor. Ama demokratlar özgürlük beraber kadının kendi vücudu ile ilgili bu kararın alınmasını belirtiyor. Şu anda da protestolar devam ediyor. Dün New York'ta 20 tane New Yorklu tutuklandı. Los Angeles'ta otoban kapatıldı. Şu anda da Anayasa Mahkemesi'nde tekrar bugün de protestolar var. Açıkçası çok uzun sürecek bir tartışmayı izlemeye başladık Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Yani Allah'ın verdiği can konusunda bu kadar hassaslarsa keşke Orta Doğu'da alınan canlar konusunda da bu kadar duyarlı davranabilseler. Yani önceki günlerde çok fazla vardı protestolar. Bugün de sokaklar yine çok hareketli mi? Şu anda nasıl tepkiler?
Evet, hareketli olduğunu söyleyebilirim. Bilhassa büyük şehirlerde protestolar dün akşam bayağı fazla olduğunu söyleyebilirim ve bugün de bilhassa New York'ta, Washington DC'de, Chicago'da, Los Angeles'ta protestolar bugün de devam ediyor. Ama dün akşam dediğim gibi New York'ta New York Emniyet Müdürlüğü 20 kişiyi tutukladı. Los Angeles'ta trafik felç oldu. Belli otobanı kapattı protestocular. Aslında önemli bir görüntü de Arizona'dan geldi. Arizona'nın Phoenix şehrinde eyalet meclisine protestocular baskın yapmaya çalıştılar ve polis püskürttü. Açıkçası bazı yerlerde şiddet olduğunu görüyoruz. O nedenle hem Amerikan Adalet Bakanlığı hem de Başkan Biden barışçıl protestolar olmasına dikkat edelim mesajını verdi. Tabii ayrıca şu anda gündemde bundan sonra neler olacak? Çünkü 26 tane eyalette artık kürtaj hakkının iptali olma ihtimali var ve bu şu anda tartışılıyor. Aynı şekilde Amerika'nın belli firmaları da eğer yasaklanacak eyaletlerde bizim çalışanlarımız sorun yaşarsa demokratların olduğu, yani izne tabi olan yasak olmayan yerlere biz seyahat masrafını karşılayacağız açıklaması da bulundu. Amerikan iş dünyasından da açıkçası bu konuda bazı açıklamalar geliyor dün akşamdan beri.
Anladım. Şimdi bir yandan Biden barışçıl bir ortam olsun diyor ama silah taşımayı zorlaştıran düzenleme de kaldırıldı. Silah taşımak her vatandaşın hakkı dedi Yüksek Mahkeme. Bu karara nasıl tepkiler var? Yani neler oluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde? Son zamanlarda alınan bu iki karar halkta biraz daha Biden'a karşı ve mahkemeye karşı soru işareti getirmez mi?
Şimdi aslında bu iki konuda politize olmuş bir konu. Hem kürtaj konusu hem de silah şiddeti. Ne cumhuriyetçiler ne demokratlar bu konularda anlaşamıyorlar. Yıllarca, 30-40 yıldır anlaşılamayan bir gündem maddesi bu ikisi de. Ve şu anda Başkan Biden ve demokratlar da atılan adımlardan mutlu değil. Anayasa Mahkemesi New York'ta şöyle bir karara imza attı. İnsanların silah dışarıda taşıyabileceğine hükmetti. Önceden New York'ta bu belli kısıtlamalara tabiydi. Anayasa Mahkemesi hayır, özgürlükler çerçevesinde bu yasak kısıtlama olmaması gerekiyor dedi. Bu sene sadece 20.800 kişi silah şiddeti nedeniyle hayatını kaybetti. Cinayet ve intiharlar olmak üzere. Yani çok ciddi şekilde silah şiddetinin yaşandığı bir Amerika'da Anayasa Mahkemesi özgürlükler çerçevesinde silah taşımanın rahatça olması için New York'ta böyle bir karar aldı. Şu anda 6 tane daha farklı eyalette bu adım atılabilir. Yani Anayasa Mahkemesi'nin kararı uygun alabilir. Ama şu gelişme de oldu. Bugün sabahleyin Başkan Biden Amerikan Kongresi'nde geçen bir güvenlik yasasını imzaladı. Bu güvenlik yasasında sabıka kaydının daha da sıkılaştırılması, eyaletlerde 750 milyon dolarlık bir destekle silah şiddetinin azaltılması konusunda bazı programların olmasıyla ilgili de bir adım atıldı açıkçası. Hem bir yandan Anayasa Mahkemesi silah şiddetine yönelik olumsuz kararlar veriyor ama aynı şekilde de silah şiddetiyle mücadelede Kongre ve Biden yönetiminden böyle bir adıma imza geldi bugün. Çok karışık bir konu açıkçası silah şiddeti ve bu şartlarda da Başkan Biden bu gündemle de açıkçası daha da uzun zaman tartışmaların odağında olacak gibi görünüyor.
Peki Ali Çınar, çok çok teşekkürler. Sizlere de kolay gelsin. İki tezat karar diyebiliriz. Kürtaj yapmayın, can almayın ama silah taşıyın, birbirinizin canını alabilirsiniz gibi.